Sütlü soğuk şerbetiyle triliçeye rakip 5 kaşık tatlısı hazırladım. Az malzemeli, çok lezzetli bu kolay tatlının hemen detaylarına geçelim. Karıştırma kabının içerisine 3 tane orta boy yumurta ve 5 yemek kaşığı toz şekeri alıyorum. Mikserle şeker ve yumurtayı güzelce çırpıyorum. Yumurtanın kokusunun olmaması için vanilyayı bu aşamada ilave ediyorum. Bir paket vanilya ilave ediyorum ve mikserle güzelce köpürene kadar çırpıyorum. Daha sonra diğer malzemeleri ilave ediyorum. 5 yemek kaşığı süt, 5 yemek kaşığı sıvı yağ, 5 yemek kaşığı irmik ve 5 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Son olarak içerisine bir paket kabartma tozunu da ekledikten sonra bu malzemeleri şöyle tekrardan çırpıyorum. Tüm malzemeleri şöyle çırptıktan sonra borcamın alt tabanını yağlıyorum. Yağlamış olduğum borcamın içerisine kek harcımı döküyorum. Bu aşamada kekinizin kıvamının çok katı olmamasına dikkat edin. Eğer çok katı olursa şerbetini tam olarak çekmez. Bu kıvamda olması yeterli oluyor. Fırınımı da önceden 170 derecede ısıttım. Isıtmış olduğum fırına artık tatlımı pişmeye gönderiyorum. Tatlım pişerken biz de bir yandan şerbetini hazırlayalım. Büyük bir kasenin içerisine 1 su bardağı toz şeker ve 3 su bardağı sütü alıyorum. Şeker eriyinceye kadar karıştırıyorum ve şerbetim artık hazır oluyor. Şerbetimizi kesinlikle kaynatmıyoruz. Gerçekten yapabileceğiniz hem kolay hem de çok lezzetli bir tatlı tarifi oluyor. Triliçe tadında kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Tatlım pişti. Benim fırınımda yaklaşık 25-30 dakika arasında pişti. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra üzerine şerbetini döküyorum. Sütlü şerbetini dakikalar içerisinde çekiyor. Bakın, hızlı bir şekilde böyle sünger gibi içerisine çekiyor. Ve tatlımı dinlenmesi için buzdolabına kaldırıyorum. En az 2 saat kadar buzdolabında dinlendirdikten sonra üzerine bolca Hindistan cevizi serpiyorum. Ve dilerseniz böyle toz antep fıstığı ile de süsleyebilirsiniz. Daha sonra kesiyorum ve artık servis edebilirim.
Sünger gibi kekiyle, yumuşacık böyle sütlü şerbetiyle damaklarda iz bırakacak artık tatlım hazır. Sizler de videomu izledikten sonra gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Denedikten sonra yorumlarınızı olumlu olumsuz mutlaka bekliyorum. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımın büyümesi ve videolarımın daha çok kişiye ulaşması için desteklerinizi benden esirgemeyin. Her hafta yepyeni tarifler hazırlıyorum. Kaçırmamak için de yandaki zil butonuna basmayı unutmayın. Başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.